Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz Allah yerindedir. Bugün sizlerle birlikte bomba bir geri dönüş yapıyoruz. Hem de farklı bir oyunla geri dönüş yapıyoruz. Baştan da görmüş olduğunuz gibi bugün PES Mobile'de, PES 2025 Mobile'da top açılımı yapıyoruz. De geldi bombacı Del Piero geldi, Inzaghi geldi, Nakata geldi. Uy uy uy, neler neler geldi. Neyse arkadaşlar, bu arada bundan sonra artık bu tarz böyle top açılımları, işte daha ne hangi tarz oyunlar istiyorsanız onlar falan gelecek. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi şu an oyun ekranımız önümüze geldi. Ve burada bakın Alessandro Del Piero bombacı, Filippo Inzaghi var, mükemmel bitiricilik var. Bir de Nakata var arkadaşlar. Nakata'yı pek ister miyiz? İsteriz aslında ama Inzaghi ile Del Piero'yu daha çok isteriz. Bu arada arkadaşlar ben şu an 1080 MyClub parası yükledim. Bunu 10 tane açacağız. Çıktı çıktı, çıkmadı klasman maçları gireceğiz arkadaşlar. Neyse şimdi başlayalım. Bismillah. Şimdi arkadaşlar bir şuradan ben bir açalım. Bismillah dedik. Haydi Konami. Gönder be oğlum bir tane. Gönder be oğlum bir tane. Gönder. Ah be. Kaleci Terasianso diye bir adam geldi gençler. Tanımıyoruz, esmiyoruz. Bismillah, bir tane daha bastık. Gönder Konami. Ulan. Ulan Konami. Ulan Lokman gönderdi bize. Lokman ver oğlum müziği. Bismillah. Bir tane daha açıyoruz. Hadi be. Aa. Ulan var ya. İptal et. İptal et. İptal et. Bas. Geliyor. Hissediyorum. Hissediyorum. Hissediyorum demiştim. Oo. Konami, bu nasıl bir fake? Bu nasıl bir fake? Her yer yandı ulan var ya. Geliyor dedim bir an, biliyor musunuz? İptal. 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 Bas. Lan Konami bir şey gönder lan artık. 75'lik adamlar ne böyle ya? 75'lik adamlar ne lan böyle? Bismillah. Hadi bir tane daha ya. Yolla Konami ya, ne olduk ya? Yolla Konami ya. Puy. Danilo gönderdi. Danilo Şef gönderdi bize. Danilo Şef gönderdi Konami. Bismillah. İptal et. İptal et. İptal et. 3 kere iptal et ve Bismillah dedim. Bastım. Allah'ım lütfen bir ikon. Lütfen bir ikon. İkon mu? İkon mu lan, ikinci fake. Bu ikinci fake. İkinci fake. No. Hayır no. 3 topum kaldı. 1 2 3. Bismillah. Gönder. Ya puh Konami ya. Puh. Son iki topum kaldı. No ya. No, son iki topum kaldı. No. Lan.
Bismillah. 1 2 3. Bismillah. Bastım. Hadi Konami yolla. Hadi Konami. Hadi bak. Hadi Konami. Hadi Konami. Lan Konami. Locatelli kim ya? Lan Locatelli'yi ben ne yapayım ya? Arkadaşlar bunu yapmamız gerekiyor. Dön. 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 Çık. Çık gir yapalım arkadaşlar. Benim bu taktik özel taktik. Bismillah. Bu sefer bir bas. Hadi be Konami. Arkadaşlar maalesef 10 tane top açıyoruz ve jort, jort, yine jort diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bunları çıkartıyoruz ama ulan öyle fake'ler verdi ki Konami. Öyle fake'ler, öyle böyle değil be arkadaşlar. Öyle böyle değil. Öyle böyle fake'ler verdi ki. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi son paramla birazcık daha yükledim. 210 My Club. Belki buradan gelir arkadaşlar. Belki. Belki gelir diyoruz. Ve Bismillah diyerek Allahu Ekber. Hadi Konami. Haydi Konami. Haydi Konami. Puh Konami sana ya. Puh. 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 Yazıklar olsun sana Konami. Gençler son top artık. Gençler artık bir taktikal bir şeyler denememiz gerekiyor ya. Penaltı bir şey atalım. Penaltı atalım ya. Bir penaltı gol oldu atalım ya. Bu arada ben size kadromu da göstereceğim. Ben bayağıdır PES 2019'dan beri mi ne oynuyorum. Hadi gol olsun. Gol! Golazo. Ben PES 2019'dan beri mi ne PES oynuyorum ama hiç videosunu çekmedim. Bu arada buradan da Drogba geldi. Bir de Drogba'dan geliyormuş bak. Hesaptaki 3. Drogba olur. Benim hesapta 2 tane Drogba var. Bu üçüncüsü olur. Konami bak. Drogba verip bana şey vermezsen ben şimdi Drogba'yı son açacağım. Bekleyin. Bismillah. Hadi Konami. Hadi Konami. Gönder bize bir top. Puh. Yazıklar olsun. Ve arkadaşlar Konami'nin iki fake'inden sonra kendime gelemiyorum şu an. Yani iki fake attı. Ulan çok yani o kadar heyecanlandım ki bir bombacı. Ulan şu bombacı Del Piero'yu çıkartamadık be. Şu bombacıyı bir çıkartamadık be. Şu bombacı bir çıkmadı be. Ulan bir de gidip şimdi bana Drogba verirsen oyun. Bana gidip Drogba verirsen yemin ederim bak burada videodan çıkarım. Yemin ederim videodan çıkarım bak. Bana gidip Drogba verirsen ben burada videodan çıkarım aga. Ben burada videodan çıkarım. Ben gidip şimdi bana Drogba verirsen oyun of öyle bir kırarım ki ben şu an bu ekranı böyle. Yani o kadar sinirliyim ki. Ulan kaç 10 12 top açtık lan. 12 lan. 12. 12 top açtık arkadaşlar.
Bir de gidip şimdi Drogba'yı veriyormuş. Yemin ederim videoyu terk ederim ha. Hadi Drogba. Bir de geliyormuş. Heh. 60'lık alan verdi. Oh. <laughs> Şaka gibi ya arkadaşlar. Yemin ederim. Neyse şimdi ben size kadromuzu göstereyim. Kadromuza geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu benim pes 2025 mobile kadrom. Gördüğünüz gibi forvette David Villa, Stoichkov, sol kanatta Sneijder, sağ kanatta Lionel Messi 105. Orta sahalar Maradona, Pep Guardiola, defanslar sol bek Beckenbauer, sağ bek Cafu, stoperler Tchouameni, Tony Adams ve kaleci Casillas. Yedeklerimiz de bu şekilde. Burada Drogba var, Vinicius var, ondan sonra Mbappe, Havertz, Neymar, Zaire Emery, Pedri, Haaland, De Bruyne, Arda Güler, bir de De Ligt, bir de Van Basten var arkadaşlar. Kadro dışımızda böyle. Kadro dışımızda cidden kötü yani. Cidden kötü yani. Benim artık böyle bir güçlendirici kullanmam için birkaç oyuncu satmam gerekiyor. Ben şimdi bu birkaç oyuncuyu satar mıyım? Satarım. Satar mıyım? Satarım. Casillas'a güçlendirici belki kullanırım arkadaşlar. Şimdi Casillas'a bir güçlendirici bir kullanalım. Eğer yetiyorsa eğer, yetmez de yani. Mesela seçim diyelim. Kimleri seçeriz buradan? Mesela kimmiş? Theo. Valverde. Başka kimi seçebiliriz? Bende iki tane Drogba var ama bir tanesi dursun hadi. Ya da satayım mı lan gençler? Satayım bence Drogba'yı. Ne yapacağım oğlum ben ikinci Drogba'yı? Drogba. Ondan sonra mesela kimi satalım, kimi satalım, kimi satalım? Lewandowski çöp. Yok, Lewandowski kalsın. Mesela başka kim satabiliriz? Başka, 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 başka. Alphonso Davies mesela sat. Gakpo'yu sat. Şu kimmişi sat. Alexis Saelemaekers gelmiş sat. Tammy Abraham bunu sat. Ondan sonra Bulavu'yu sat. Ondan sonra şunlar kalsın, belki Manchester United etkinliğinde kullanırım. Onun dışında zaten özel bir kartımız yok arkadaşlar. Bunları bıraktığım zaman 44 güçlendirici veriyor arkadaşlar. Ben ne yapayım, bana 100 güçlendirici lazım lan. 100 lazım bana. Neyse alalım, satalım mı? Dursun lan. 100 vermiyorsa ne yapalım? Belki şu oyuncular etkinliklerde falan fistan kullanırız. Bilmiyorum. Şimdi bakalım bir iki maç atalım. Top açılımından hayal kırıklığıyla konuşamadım. Uğurlanıyoruz. Top açılımından hayal kırıklığıyla uğurlanıyoruz maalesef. Ama en azından arkadaşlar şu belki Championship Club Event'te belki bir şeyler gelmiştir. Burada Elma Club falan veriyordu. Ben bunları yaptım.
Belki Round 3 gelmiştir. Round 3'te falan belki 50 My Club veriyordur. O tarz etkinlikler falan fistan onları yaparız işte. Açılırsa yapacağız. Eğer My Club dışında bir şey yoksa ben yapmam aga. GP, MP falan. Hiç. Belki güçlendirici varsa yaparım. 100 güçlendirici veriyorsa vermez de. Kardeş sen niye böylesin ya? Sen niye böylesin ya? Açıl. Açıl artık. Evet açıldı. Round 3'te ne var? Başlamadı mı? Ne zaman başlayacak? Bugün kaç Ocak? Bugün 23 Ocak. Bugün kaç Ocak? Bugün kaç Ocak lan? 24 Ocak'ta başlıyor. 24 Ocak'ta başlıyor. Bugün kaç Ocak hiç fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Bugün kaç Ocak yorumlara yazın. Şimdi o zaman ne yapalım arkadaşlar? Etkinlik PvP'ye yeni etkinlik gelmiştir. Her hafta geliyor bildiğiniz gibi. İtalyan Clubs diye bir şey varmış burada. İtalyan Clubs'ı yapalım. Buradan 50 My Club parası kazanırız. 50 My Club parası. Şimdi buradan bir takım seçelim arkadaşlar. Buradan takım ben Milan seçelim aga. Ben Milancıyım. Milan bir galibiyet hedefleyen 50 My Club veriyor. Şimdi bunu yapacağız. Bunu yapacağız arkadaşlar. Bunu yapacağız. 50 My Club okey, kiralık katılan. Ve Van Basten, Tammy Abraham, uf. Uf, Cafu falan da geldi işte bu. Cafu'nun Roma kartı olduğu için. Roma kartı değil mi lan bu? Evet Roma. Forvet'te işte bunları satacaktım ben. İyi ki satmamışım. Böyle bir güzel bir kadro çıktı. Van Basten falan fistan var forvetimizde. Yedeklerimiz de bu şekilde normal kart oyunculardan oluşuyor. Kenan Yıldız var burada gençler. Kenan Yıldız'a basıyorum. Ve Kenan Yıldız var burada arkadaşlar. Burada da orta sahamızda da Hakan Çalhanoğlu var. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhan var. Bu arada teknik direktörüm de Mikel Arteta, çift güçlendirici menajer olan. Onu da merak edenler için söyleyeyim. Ben bunu niye elimde taşıyorum? At şunu ya. Neyse bir maça girelim arkadaşlar. Oyuncu bulsun. Eşleştirme devam etsin. Bulana kadar ben de o zaman ne yapayım? Bekleyeyim. Yani. Oo, rakipte Inter. Rakibimiz Inter. Şimdi rakibimizin kadrosu. Bu arada bir stadyum seçelim adam akıllı. Mesela bence lan oğlum forma. Arkadaşlar bu arada bende böyle hayvan gibi formalar var ya. Ben yani formalarımı beğenmiyorum ama bunları da kullanabilirim belki. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Mesela bu ne? Bu Milan'ın forması mı bu? Bunu anlamadım. Mesela bu tarz bende formalar var. Belki ben bunları kullanabilirim yani. Ben forma kıtlığı çekiyorum arkadaşlar. Ben hiçbir formayı beğenmiyorum. Yani şu formayı kullanabilirim. Oğlum yanlışlıkla seçtim. Gel şunu seç şunu. Ya, eFootball 2024 forması. Stadyum seçemiyoruz mu ya? Lavuk. Bu lavuk ayarlama mı? Ha, stadyum okey. Lan bu topmuş. Neyse top da seçelim. Top Orbita Süper Lig olsun gençler. Onun dışında Kalecimiz Maignan, kadroda değiştirecek bir şey var mı? Yok. Ve Bismillah hazır verdik. Bu arada rakibimizin kadrosuna bakalım. Rakibimizin kadrosuna bakalım. Oo, onda da cidden çok güzel oyuncular var. De Gea özellikle çok iyi. Ben çok beğeniyorum. Hadi bakalım, rakibimiz de hazır verdiğine göre Bismillah diyerek başlıyoruz. Allah, ben de bir yerimi falan bir şeylerimi böyle alayım da. Şöyle bir yerimi alayım ben. Ben çünkü Sigma Baba Pro'yum. Uy, stadyum rakip seçiyormuş. Stadyuma bakın. Bu hangi stadyum lan? Belki tanırım, dur. Santra benden başlıyor zaten, bir bakarım. Bu hangi stadyum lan? Oo aga, hiçbirine benzetemedim. Oo aga, formalar çok benzer. Hayır. Bismillah deyip başarılar, rakibimize başarılar diliyoruz. Hakan gönderdi. Hakan. Alexis Salamarquez. Hop, Alexis Salamarquez. Çalımı gördünüz mü? Alexis ne yaptın oğlum? Oğlum aga formalar çok benzer ya. Hakan. Hakan Çalhanoğlu gönderdi Alexis Salamarquez. Alexis Salamarquez'ten bir çalım. Salamarquez. Salamarquez bırakmam dedi. Salamarquez. Salamarquez. İçeri geçin dedik. Açtık ortayı. Van Basten direkt. Abi çok güzel <laughs> taktik yapmıştım ya. Hayır. No. Hayır olamazdı çünkü nedendi? Hadi kullan lan sen de. Rakibimizi bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Adam yani iptal etti bir de. Adam iptal etti ya. Hadi kullan lan. Hadi lan. En de sonunda kullanacak arkadaşlar yani sonsuza kadar gidemez. En de sonunda kullanacak. Oyun kendi kullanacak yani. En azından öyle. Hadi lan. Hadi lan 5, 4. Rakibimiz maçtan mı çıktı cidden ya? Biz mi bağlantıyı kaybettik? Ne oldu? Maçtan çıktıysa çok komik olur. Beleş 50 My Club kazandım ben şu an. Hadi. Hadi maçtan çıkmış olsun da bizi uğraştırma ya. Bir klasman maçı falan gireriz biz de. Hadi la. Hadi. Lan oğlum bizi bekletme böyle la. Rakibimiz sanırım maçtan çıktı. Çıktı mı? Evet. Beleş 50 My Club cepte. Beleş 50 My Club, My Club, My Club, My Club, My Club. 50 futbol parasını aldık My Club. E futbol niye diyorum? E futbol. Geri zekalı. E futbol ne? E futbol ne? Oo, Suriyeli geldi. Suriyeli geldi. Suriyeli mi? Iraklı mı? Ben karıştırıyorum. Irak mı? Suriye, ikisinden biri.
Burada da benim Messi figürüm var arkadaşlar. Nasıl çok kötü değil mi yani? Bunu arkadaşım 3 boyutlu yazıcı ama bu arada yakında 3 boyutlu yazıcı alıyorum. 3 boyutlu yazıcıyla da videolar gelecek arkadaşlar. Artık ben prime halime geri dönüyorum. Yani bu öyle yani. Dur rakibimizin kadrosuna bakalım. Rakibimizin kadrosuna bakalım. Çöp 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 çöp. Şaka yapıyorum tabii ki. Rakibimizin kadrosu güzel. Oğlum bu Mbappe kartı hangi kart la? Oo, hiç görmedim. Forvet'teki Mbappe'ye bakın. Oo, lavukta 106 Messi var yalnız. Neyse hazır verelim. Ama ben bu adamı ezeceğim inşallah. Oğlum yine forma seçmeyi unuttum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Göztepe formasıyla oynayacağız. Bu arada neden Göztepe diye sormayın. Göztepe'li misin diyeceksiniz. Hayır değilim. Formaları güzel yani. Ben Fenerbahçeliyim. Göztepe'li değilim. Ama formaları güzel olduğu için alıyorum. Bir de biz arkadaşlarla falan oynuyoruz. Süper Lig takımlarının son zamanlarda iyi giden Süper Lig takımlarını falan alıyorduk. Göztepe'de iyi gitti. Şimdi ben de Göztepe'yi aldım. Çok boş yaptım. Bismillah diye başarımıza diliyoruz. Az zaman gol bir maç olsun diliyoruz ve başlıyoruz. Pep Guardiola upuzun gönderiyor. Hristo Stoichkov, Antonio Rüdiger, William Saliba, Guardiola, Messi ne yaptın oğlum ya? Tony'nin Guardiola, Stoichkov gördü. Bir daha gördü Maradona, Maradona. Oha! Oyun. Maradona, Maradona, Maradona! Diego Armando Maradona! Birinci golü atıyor dakika 5'te. Diego Armando Maradona! Rakibimiz golün tekrarını geçiyor. Ayıp ettin. Ayıp ettin hocam. Neyse biz bu adamı yeneceğiz. Bismillah. Pep Guardiola gönderdi Stoichkov'a. Geçmedi be. Ulan. Biraz da buradan oynayayım lan. Buradan oynamak çok zor oğlum. Cafu. Cafu. Tchouaméni. Kaleci Casillas. Kaleci Casillas. David Villa indirdi. Maradona. Maradona. Maradona'dan bir çalım. Maradona o nasıl bir çalım abim? Ya. Tony Adams. Cafu. Oğlum Tony Casillas. Casillas için rahat bir top. Şimdi gönderiyor David Villa. İndirdi kafayı. Messi. O da bırak şimdi Hristo Stoichkov. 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 Oğlum. Allah Allah Allah. Pep Guardiola. Arkadaşlar bu Guardiola çok iyi ya. 25 liraya almıştım zamanında da. Şu an ne kadar zam gelmiş midir hiçbir fikrim yok. Ya belki de zam gelmiyordur o paketlere ama ben 25 liraya almıştım. Gerçekten çok güzel bir oyuncu fiyatına göre. Yani bakın ben 102 David Villa aldım. O bile bu kadar güzel değildi arkadaşlar yani. Onun fiyatını biliyorsunuz zaten 150 lira. 100 lira mı 150 lira mı ne öyle bir şey. O David Villa bile bu kadar güzel değil ama Pep Guardiola yani. Adam. Oha! Tony Adams ye oğlum onu. Kral kendisini feda etti. Messi gönderdi. Stoichkov bıraktı. Lan oğlum benim paslarımda bugün ne var la? Tony Adams, Messi gönderiyor upuzun. Stoichkov, Villa gönderdi. Ve Snyder'ı da gördü. Maradona, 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 Maradona gördü yukarıyı. Hristo Stoichkov!
Hristo Stoichkov! Stoichkov, Stoichkov, Stoichkov. Stoichkov, Stoichkov, Stoichkov. 103'lük Stoichkov golünü atıyor gençler. Hristo Stoichkov dakika 30'da atıyor. Dakika 5'te de Maradona ile atmıştık. Skor 2-0. Rakibimizin başlamasını bekliyoruz. Haydi başla. Haydi başla, haydi. Başladı. Bismillah dedik. Allah! Tchouameni upuzun gönderiyor. Oğlum. Lan Maradona William Saliba'dan kafa topu indirecek de biz göreceğiz ya. Oha hocam öldük hocam. Hocam öldük. Hocam öldük. Hocam öldük yani. Bir faul alırım oradan. Şimdi Tchouameni topun başında. Şöyle birazcık gönderirsek yeter. Gönderiyoruz. Oğlum ben ileri doğru gönderdim. Kaleye vurmadım ki. Messi. Messi. Oğlum. Rodri. Aga bu Rodri çok iyi ya. 106 Rodri ise bilmiyorum ama 106 değil büyük ihtimalle. Maradona gönderdi Lionel Messi, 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 Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Bu adam neyin nesi? Hat-trick. Hat-trick ne alaka oğlum ya? 3 gol attım da kafa bir an şeye gitti. Sanki Messi atmış 3 golü. Öyle bir şey oldu. Hat-trick değil ama olsun. Yine de güzel bir gol. 3-0 oluyor dakika 38 ile. Şimdi Tchouameni. Tchouameni'den çok memnunum ya. Allah! Allah! Ulan! Rakibimiz de kötü geldi. Neyse biz bismillah diyoruz. Bu arada ben topu defansa çekeceğim arkadaşlar. Bir tık. Bir adım defansa çekeceğim. Çünkü böyle olmaz yani. Ben buradan comeback yersem açıkçası ben hoşnut şeyler olmaz. Messi uy! Gönderdi. Oğlum Stoichkov kaçsana lan. Aha! Stoichkov, Stoichkov gidiyor. O da bıraktı. Diego Maradona. Maradona döndü. Oo. Kim lan o? Kim lan o ayak koyan? Alaba mı? Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Hocam. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Hocam öldük ya. Hocam öldürdü beni. Öldürdü. Başarılar diliyoruz rakibimize. Maradona. O da gönderdi, şimdi Messi gidiyor. Messi yetişti ona. Messi. Hocam. Bu arada gençler bende bir Haaland var. Uf bug'lı. Yemin ediyorum bug'lı bak. Çok iyi şutları var ama bu maçta kötü oynarsa bana laf etmeyin yani. Genelde iyi oynuyor çünkü. Pep Guardiola. Aman beyler aman. Aman ben buradan comeback yersem olmaz yani. Sıkıntı. Tchouameni. İleri doğru gönderiyoruz. Oğlum niye ileride kimse yok? Doğru ben defansa çektim ya. Tchouameni gönderiyoruz. Oo. Oo.
Ohoho. Bir dakika. 3-0'dan comeback gelirse aga cidden sıkıntı. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben full defansa çekiyorum. Ben yani 3-0'dan hayır comeback yemem. Aa. Maradona, Maradona, Maradona gidiyor. Maradona, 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 Maradona açtı ortayı. Haaland. Arkadaşlar ben yani kusura bakmayın <laughs> 3-0'dan comeback yemem yani. Ben öyle bir insan değilim. Gönderdi David Villa. Oğlum. Aha, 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 aha. Cafu ye oğlum onu. Tony Adams. İleri doğru gönderiyor. David Villa. Gördü lan, burnum kaşınıyor oğlum. Tam size de böyle oluyor mu arkadaşlar? Tam böyle. Hayır. No. Tchouameni. Haaland. İndir oğlum. Ya. Aha. Haaland. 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 Erling Braut Haaland. Yoga yapıyor. Yoga. Yoga böyle mi yapılıyor, böyle mi yapılıyor bilmiyorum ama yoga yapıyor. Erling Braut Haaland. 4-2 yapıyoruz. Kendimizi bir tık daha rahata alıyoruz. 4-2 skor, bir gol daha atıyoruz. Tony Adams. Oo, helal Tony Adams. Tony Adams ne yaptın oğlum? Wesley Sneijder helal. Casillas. Kaleci Casillas. Villa bıraktı. Wesley Sneijder. O da gördü. David Villa kendisine pas attı. Ne oluyor? David Villa çekti. David Villa. David Villa. David Villa neler yaptın David Villa? David Villa neler yapıyorsun? Bu golü izletmezse ayıp eder. Aga ayıp etti. Aga. David Villa neler yaptı? Adam kendine pas attı. 3 kişinin birden geçti. Oha. Helal lan. Adam da geliyor şimdi. Casillas'a verelim, dikelim. Oha! David Villa çıldırdı. David Villa çıldırdı. Wesley Sneijder gönderdi. Beckenbauer. O Beckenbauer helal ama. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder'den bir çalım. Sneijder sana atana kadar çalımı. Tchouameni. Upuzun gönderiyor şimdi David Villa. O da bıraktı. Şimdi bir daha gördük David Villa'yı. Villa. Villa gidiyor. Villa. Villa. David. Uuu. Rakip kaleci çok iyi açtı aga. Şimdi ben nereye bıraksam? Ben şuraya bırakayım. Şimdi Beckenbauer'le bir orta. Haaland'a gelseydi Haaland atardı onu ya. Wesley Sneijder. Sneijder. Şimdi açtı ortayı. Erling. Oh. Sneijder aldı gidiyor. Sneijder. Sneijder. Wesley Sneijder. O da bıraktı şimdi David Villa. Oha, William Saliba. David Villa bir daha. David Villa ne yaptın be kral be? Ne yaptın be oğlum be? Ne yaptın be?
Ulan aklım şu an top açılımına gitti. Ulan o iki fake'i biz nasıl yedik Konami'den ya. Ve maçı 5-2 kazanıyoruz. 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 Ve istatistikler bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kadromuzu görüyorsunuz. Yedeklerimizi de görüyorsunuz. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer daha fazla böyle YouTube'a geri dönün. Eğer daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öptüm. Bay bay.